Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda absürt içerikler çekiyoruz. Bugünkü absürt içeriğimiz ise full A P bir Amumu olacak. Ne kadar güzelmiş lan bu kostüm. Top lane Caitlyn oynuyoruz. Tank Jinx oynuyoruz. Vesaire vesaire. Diğer videolarımızda da bakabilirsiniz. Tank Veigar'da oynadığımız oldu. Buraya hemen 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 gidip buraya totemimizi koyduk. Buraya yardımımızı isteyelim. Yardım gelirlerseler buradan başlarız. Yardım gelmezlerseler yapacak bir şeyimiz yok. Sevdiğime bir mesaj atayım. Bu maç win. Başka yolu yok. Bu maç ne olursa olsun win olacak. Niye? Çünkü sevdiğimiz <sighs> sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem. Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar. Neyse, kusura bakmayın, biraz gaza geldim de. Seviyorum galiba. Sonra şimdi karşı counter jungle yapmamız önemli bizim için. Ha, burada basit aslında. Direkt buraya bir totem atacaksınız. Bu aşağı tarafa da olabilir. Bu kuşlara da atabilirsiniz hani. Bir totem atacaksınız, bakacaksınız var mı yok mu. Sonra buraları döndürdükten sonra, buraları aldıktan sonra üste de gidip üstte de bir korktum lan, adam geldi sandım. Burayı da alalım böyle. Biraz daha burada kesmeye çalışalım. Bu E bildiğiniz üzere W Seraphine item almamış. Güzel. Q açız açtığımızda yukarıya hemen gideceğim. Tamam. Q açtım. Yukarıya gittim. Hadi gir, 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 gir. Güzel. Q'yu bekletiyorum.
Güzel. Burada itmesine yardım edeceğim ama bu elolarda biraz şey yapıyorlar. Biraz atarlanabiliyorlar. Ama burada itmesine yardım etmeniz önemli aslında. Bir base'imizi atalım. Direkt olarak da çok saçma gelebilir ama böyle bir şey yapmak istiyorum. Üzerinde ne var? Kırmızı var. Demek ki sadece bunu almış. Ben de yukarıya doğru kırmızıma gidiyorum. Tamam. Mesajımızı da attık. Şimdi Q ile birlikte devam ediyoruz. Tamamdır. Buradan da böyle alalım. Oha, benim kırmızımı almış ya. Aha. Henüz almamış. Set geliyor. O yüzden bir tık yavaş oynamam lazım. Bunu kaçırdım. Sek niye takip etmedi? Yani ben ya nasıl güçlüler ya. Neyse. Canı sağ olsun, en azından bir açıklama yaptı. Wukong mid'de. Akali umarım görmüştür onu. Tamam. Güzel. Yani jungle oynarken bir yere yatırım yapmamız önemli ama bunun do top lane'in doğru olup olmadığından pek emin değilim açıkçası. Şu aşamada pek de doğru değilmiş gibi geliyor. Bastık. E, ne zaman atacak? Ah be. Abi tutuşturu niye atmadın? Neyse. Yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Yani tutuşturu atmazsan sen ölürsün ki. Ee, bir de yardım mı istiyorsun oraya? Tutuştura at, tutuştura. Hah, tamam, iyi bari.
Tamam. Yani zamanında tutuşturarsa kendi de ölmeyecek de işte. Zamanında atmadığı sürece olur öyle şeyler. Neyse, bu oyunda sakin kalmamız önemli bizim için. Pek fazla sakin kalamıyoruz. O yüzden çok fazla oyun kaybediyoruz. Ama sakin kaldığımız sürece bütün oyunları kazanabiliriz. Şimdi buradan gözükmeden buraya girerek aşağıya doğru gidelim bakalım. Swain ne durumda? Tamam, ben de geldim. Dur lan dur. Biraz daha dursaydınız iyiydi. Çok bekleyelim ya. O kadar hiç. Dur bakalım gittiler mi? Ha, gitmemiş. Hadi ben de geleyim o zaman. Tamam. Aa bak. Tamam. Buraya da böyle alalım bari. Tamamdır, iyi. İyi farmladık şu an. Bir buraya böyle totem atmak istiyorum. Siz kuleyi alın ya. Böyle yapacağız. Bekleyeceğiz. Biraz bekleyelim bakalım. Gelecekler, iyice düşürelim. Kai'Sa'ya yatırım yapacağız. Direkt F F verdiler. Yapacak bir şey yok. Bunu da atacağız. Eksiksiz atmaya çalışıyoruz. İyi seyirler. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.